Biz yola çıkacaktık. Yukarıdan valizleri aşağıya indiriyordu eşim.
Hı hı. Hı hı.
Kızımın da makyaj çantasında bütün takıları, altınları içindeydi. Duvarın üstüne koymuştu. Şuraya duvarın üstüne koymuştu. Hani valizlerin altında kalmasın diye. Önce valizleri bindiriyor. Onu da kucağımıza alacaktık. Hani önemli eşyaları olduğu için valizlerin içine koymadık. Ondan dolayı buraya bırakmıştık. O bir aile de biz valizleri araba yerleştirirken onlar geliyorlar, arkamızdan valizleri alıyorlar, içindeki eşyalara bakıyorlar, indiriyorlar, bakıyorlar. Ondan sonra o kapatıyorlar olduğu gibi de siyah bir poşetin içine koyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Buradan da adam gidiyor, minibüslere biniyor. Oradan da Sakarya'ya götürüyor valizimizi. Buradan da polisler bir şey ispat edemiyor. Çünkü valiz burada değil. Çanta burada olmadığı için eminler, kendine güveniyorlar. Gelin bakın diyorlar eve. Gittik baktık, evde de bir şey yok. Ama bizim çantamızı alıp da Sakarya'ya götürmüşler. Babayla kız çocuğu gitmişler. Kadın burada kalmış.
Hı hı.
Tabii ki kadın diyor ki ben götürmemişim, almamışım.
Hı hı.
Ama baba almış. Baba almış, Sakarya'ya götürmüş bizim valizimizi. Ondan dolayı çok mağduruz. Gerçekten bir an önce bizim valizimizi, eşyamızı getirsin. Bu insan eve de girer, başkasının namusuna da taciz eder. Her şey yapar bu insan. Her şey beklenir bundan. 100 bin bir takımımız vardı, altınlarımız vardı. 100 bin, yani o çantanın içinde 100 milyarlık takılarımız vardı. Ondan dolayı hani bir an önce ya adam insafa gelsin getirsin takılarımızı ya da devletimizden büyük bir ricam var. Bir an önce bizim çantamızı bulsun, takılarımızı bulsun, getirsinler yani.